Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dilerseniz katıl kısmından da kanalımın üyesi olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Çok kısa vermek istediğim bir haber daha var. Biliyorsunuz ki videoların altında genelde diyordum ki eski düzenimize döneceğiz, eski düzenimize döneceğiz ve döndük arkadaşlar. Eğer bir aksilik çıkmazsa bundan sonrasında hemen hemen her gün en azından videolara devam edeceğiz. Yani her akşam bu kanalda yeni bir dava göreceksiniz. Bildirimler kısmını açarak da davalar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videomuza artık geçmek istiyorum. Bugün sizlere Ruby ailesinden bahsedeceğim. bir Mart bin dokuz yüz doksan beşte Duncan, Oklahoma'da zengin ve nüfuzlu bir ailede Alan Ruby dünyaya geldi. Önünde parlak bir gelecek olduğu düşünülüyordu. Alan'ın babası John ve annesi Joy'du. Babası John, medyada ismi bilinen birisiydi. Yerel haftalık bir gazetenin yayıncısıydı. Joy ise toplum tarafından çok sevilen, isminin hakkını verecek şekilde neşeli, çocuklarına çok düşkün bir anne olarak biliniyordu. Ayrıca ailenin bir de Alan'dan üç yaş küçük olan Catherine isimli kızları vardı. Ruby'ler cömertlikleri ve yerel etkinliklere aktif katılımlarıyla tanınan, toplumun saygın bir ailesiydi. Oldukça zenginlerdi ve zenginlikleri çocuklarına fırsat ve ayrıcalıklar sunuyordu. Ebeveynler olarak olabildiğince çocuklarını maddi açıdan rahat ettirmek ve destekleyici davranmaya çalışıyorlardı. Alan oldukça iyi bir eğitim hayatına sahipti. Ebeveynleri zaten çocuklarını özel okullarda okutuyorlardı ama aynı zamanda ders dışı etkinliklere de katılmasını öne ayak oluyorlardı. Özellikle çocukların ilgi alanlarını bulmaya çalışıyorlar ve o noktada daha çok ilerlemelerini sağlamaya çalışıyorlardı. Yani akademik başarının yanında hobileri üzerinden de ya da başarılı oldukları spor dalları, müzik dalları üzerinden de gelişimlerini sağlamaya çalışıyorlardı çocuklarının. Alan liseyi bitirdikten sonra Oklahoma Üniversitesi'nde siyaset bilimi okumaya başladı. Duncan daha küçük bir yerdi ve hani Oklahoma'ya açılmak aslında birazcık daha Alan'ın daha büyük bir çevreyle karşılaşmasına sebep oldu. Daha fazla insan çeşitliliğiyle karşılaştı. Onun için güzel bir deneyimdi. Burada olabildiğince iyi bir eğitim hayatına devam edebilir. Aynı zamanda sosyal açıdan kendini daha fazla geliştirebilirdi. Önünde Duncan'dakinden çok daha fazla imkan vardı. Ama böyle yapmadı. Alan buradayken zaten normalde de ailesi dediğim gibi zengin insanlar ve çocuklarına olabildiğince her şeyi sağlamaya çalışıyorlar ama Alan Oklahoma'ya gittikten sonra birazcık daha maddiyat düşkünü olmaya ve gösterişçi birisi olmaya başladı. Üniversitedeki arkadaşları genel olarak Alan'ı alışveriş düşkünü olarak biliyordu ki çok sık şekilde alışveriş yapıyordu kendisi. Fahiş fiyatlar ödeyerek marka ya da tasarım kıyafetler satın alıyordu. Modaya çok düşkündü.
Ama bunun tamamen paradan geçtiğine inanıyordu. Sosyal medya hesaplarında da zaten genel olarak ya lüks kıyafetleriyle olan pozları, ya beş yıldızlı otellerde olan pozları ya da Avrupa gezilerine ait görseller bulunuyordu. Aile bu durumla gerçekten nasıl baş edeceğini bilmiyordu. Yani oğullarının yaşamış olduğu bu değişimin farkındaydılar ve harcama çılgınlığına girdiğinin de farkındaydılar. Bunu bir şekilde aşmaları gerektiğini düşünüyorlardı. Bunun için de Alan'ı finansal olarak biraz daha kısarlarsa e, parası azalınca geçinmeyi öğreneceğini düşündüler ama böyle olabilecek bir şey değildi. Ki düşündükleri gibi de olmadı. iki bin on üç yılında Alan büyükannesinin kartını çaldı ve oradan harcamalar yapmaya başladı. Hatta kartla bir geziye gittiği biliniyor. Burada da harcamalar yapmış. Toplamda beş bin dolar kadar bir harcama yaptığı düşünülüyor. Bir noktada bu durum tabii ki fark ediliyor. Aile yine oğullarını desteklemiyorlar. Büyükannesi şikayetçi oluyor bu durumdan ki zaten ortaya çıktığı zaman Alan annesine ve büyükannesine tabancayla saldırmaya çalışmış. Bu da ailenin polise başvurmasındaki sebeplerden bir tanesi. Özellikle büyükanne durumla alakalı şikayetçi oluyor ama saldırıdan değil de kredi kartı hırsızlığından kaynaklı Alan'a bir dava açılıyor ve Alan da bu davadan suçlu bulunuyor. Kendisine denetimli serbestlik cezası veriliyor. Bu süreç içerisinde alkol kullanmaması gerekir. Bu süreç içerisinde şehir dışına çıkmaması gerekir. Yani dikkat etmesi gereken bazı kurallar var ama bu ikisi bizim için önemli. Tabii ki en önemli unsuru bir daha suça karışmaması. Bu da bizim için önemli. Bu sıralarda Alan'ın bir de bloğu varmış ve genellikle alışverişle alakalı şeyler yazıyormuş bloğunda. Yazdığı şeylerden birini okuyacağım şimdi size. Bir mağazada kasaya gidip kredi kartınızı geçirmekten daha büyük bir heyecan yoktur. O anda ekranda onaylandı yazmasını beklerken kalp çarpıntısı yaşamaya başlarsınız ve bir adrenalin patlaması yaşarsınız. Eşyalarınızı size uzattığında adrenaliniz o kadar yükselir ki eve gidip fişleri görene kadar toplam on beş bin dolar sizi hiç etkilemez. Yani burada kendisi de aslında ne kadar çılgınca alışveriş yaptığını ve ne harcadığının da farkında olmadığını bildiriyor. Bir noktada anlattığı şey de birazcık bağımlılık gibi. Yani o adrenalini yaşamak istediğine dair bir bağımlılık olduğunu anlıyor insan. Böyle bir sorun yaşıyor ve bu noktada da devam ediyor. Büyük annesinin kredi kartını çalmış olması, bunun sonunda ceza almış olması onu maalesef ki durdurmuyor. Ailesi çocuklarıyla yine baş edemeyeceklerini düşündükleri için bu sefer finansal olarak tüm gelirini kısıtlıyorlar. Yani artık Alan'a yardımcı olmayacaklarını söylüyorlar. Ama Alan'ın harcama yapması lazım. Marka ayakkabılardan oluşan koleksiyonuyla övünmesi lazım. Kıyafetleriyle övünmesi lazım.
Bu yüzden Alan da bazı kaynaklara göre kredi şirketlerine, bazı kaynaklara göre de tefecilere bulaşıyor. Yaklaşık üç bin dolarlık bir borç aldığı biliniyor ve aileden gelen bir şey yok dediğim gibi. Hala aileden gelen bir geliri yok. Muhtemelen sadece okula gideceği kadar, ihtiyacı olan kadar bir para veriliyor ve başka herhangi bir harcama yapmasına olanak sağlanmıyor. Bu noktada düşünürsek Alan'ın almış olduğu bu borcu da ödeme şansı yok. Ortalık artık çok gerilmiş durumda. Alan yavaş yavaş ailesine kinleniyor ve tüm yaşadığı olumsuzlukların sebebinin ailesi olduğunu düşünüyor. Kız kardeşi de dahil, yani hepsine ayrı ayrı kinleniyor. Kız kardeşi Catherine ise ailede abisinin birazcık daha artık dışlanan karakter, daha doğrusu sorunları yüzünden ailenin arasının kötü olduğu karakter olduğunu düşündüğü için ve abisini çok sevdiği için ona hala sevgisini göstermeye çalışıyor, ona destek olmaya çalışıyor kendince ama bunlar Alan için yeterli şeyler değil. Alan'ın sevgiye, ilgiye değil paraya ihtiyacı var. Birazcık da Catherine'den bahsedecek olursak bu arada Catherine de o dönemler iki bin on dört zamanlarında on yedi yaşında bir genç kız. Lisede öğrenciler ve öğretmenler tarafından çok seviliyor. Amigo kız takımında. Aynı zamanda derslerinde çok başarılı. Sadece Amigo kız olarak değil, yine ders dışı birçok aktivitede de kendisi çok başarılı olarak biliniyor. Oldukça naif birisiymiş, çok iyi düşünüyormuş. Yani sürekli pozitif düşünüyormuş, olaylara iyi yanından bakmaya çalışıyormuş. Çok yardımsevermiş ve inanılmaz neşeli bir kızmış. Abisinin aksine kendisinin saçma marka takıntıları yok ya da büyük bir harcama düşkünlüğü yok. Ailesiyle arası kötü değil, oldukça iyi. Ailenin sevilen karakteri de bir noktada Catherine diyebiliriz. Bu ailenin içinden olmayan ama aileyle ilişkili olan bir kişi daha var. O da Rosemary Chavez. Rosemary de ailenin yardımcısı aslında. Haftanın belirli günleri eve geliyor, temizlikte, yemekte aileye yardımcı oluyor. Bir gün Rosemary iş halindeyken, çalışıyorken eve Catherine geliyor ve Catherine ağlıyor. Bu durumda da Rosemary çok üzülüyor. Zaten belli bir süredir bu insanlarla yaşadığı ve iş yaptığı için kendisi de onlara alışmış çocukları olarak görüyor bu iki çocuğu. Konuştuğunda öğreniyor ki aslında o gün Alan Catherine'i tehdit etmiş. Hem seni hem de anne babamı öldürürüm diye. Bu yine maddi açıdan çıkan bir kavga sonrasında ortaya çıkmış ve Catherine'in bu şekilde gözünü korkutmuş. Rosemary Catherine'le konuştuktan sonra bunu tabii ki ciddiye almıyor. Diyor ki yani o senin abin, sadece şu anda çok sinirli ve bir sinir boşalması yaşıyor. Bu yüzden bunları söylüyor. Size kıyamaz, size nasıl el sürebilir? Catherine de Rosemary'e hak veriyor bir noktada. Sonuçta abisi, aynı karından çıktılar, aynı anne babadanlar. Anne babasına ve kendisine nasıl kıyabilir ki? Catherine ve Rosemary bu olayı kendi içlerinde çözdüklerini düşünürlerken, yani aslında sadece basit birkaç sözden ibaret olduğunu düşünürlerken bu olayın, arka planda Alan'ın kafasında çok başka şeyler dönüyor.
Alan artık almış olduğu borcu ödeyemez durumda ve kendisinin yeni harcamalar yapması lazım. Yeni kıyafetler, yeni ayakkabılar alması lazım. Pahalı yurt dışı gezilerine gitmesi lazım. Lüks otellerde kalması lazım. Yani paraya ihtiyacı var. Ve bir noktada eğer Catherine'e yaptığım tehdidi hayata geçirirsem her şey düzelebilir diye düşünmeye başlıyor. Çünkü eğer ailesi hayatını kaybederse ve Catherine de dahil herkes hayatını kaybederse mirasçı olacak tek bir kişi var. O da Alan. Ve ailenin mirası kendisine kalırsa hem borcunu ödeyebilir hem de rahat bir hayat sürebilir. Hem anne babasının baskısından kurtulmuş olur. Yani her şey yerine oturmuş olur aslında Alan'a göre. Bu yüzden kendisi bu düşünceyle yavaş yavaş plan kurmaya başlıyor. Catherine'e yapmış olduğu tehditten bir ay kadar sonra dokuz Ekim iki bin on dörtte de planını işleme koyuyor. Evde güvenlik kameraları varmış. Önce gidip güvenlik kameralarını söküyor ve çalışmaz hale getiriyor. Daha sonrasında babasının aracına gidiyor. Babasının aracı evin önünde ama babası evde değil. Babasının aracına gidip oradan John'a ait olan dokuz milimetrelik tabancayı alıyor. Tekrar eve dönüyor ve eve geldiğinde Joy mutfakta yemek hazırlıyor. Joy'un gidip arkasından kafasına iki el ateş ediyor. Maalesef ki Joy direkt olay yerine yığılıyor ve hayatını kaybediyor. Bu sesleri duyan ve dışarıda aracını yıkayan Catherine de kısa bir süre içerisinde eve geliyor ve ne olduğunu anlamaya çalışıyor. O da mutfağa giriyor ve mutfağa girer girmez Alan tarafından iki kere kafasına ateş ediliyor. Yine aynı şekilde Catherine de yere seriliyor, orada hayatını kaybediyor. Yaklaşık bir saat kadar Alan bu sefer babasının eve gelmesini bekliyor. Bu sırada Joy ve Catherine'in kırmızı sıvıları artık yerde bir göl oluşturmuş durumda. Yaklaşık bir saat kadar sonra John da eve geliyor, John da mutfağa giriyor ve yine aynı şekilde kafasına iki el ateş ediliyor. Tüm aile üyelerinin hayatına son verdikten sonra yüce kalpli Alan evlerindeki köpekleri besin yetersizliğinden, açlıktan ölmesinler diye gidip mama ve su kaplarını normalde olması gereken çok çok daha fazla dolduruyor. Yani birkaç günlük en azından yetecek şekilde mama ve su koyuyor köpeklerine. Sonra kendisi temizleniyor. Güvenlik kameralarını ve tabancayı yanına alarak evden çıkıyor. Bölgedeki bir göle bu eşyaları atıyor. Daha sonrasında nedendir bilinmez bir üniversiteye uğramış ve sonrasında da aracıyla beraber Dallas'a seyahat ediyor. Çünkü hafta sonu için arkadaşlarıyla planı varmış. Bir otele gidiyorlar. Yine oldukça lüks bir otel. Burada kalıyorlar. Burada arkadaşlarıyla çekilmiş bazı fotoğrafları var. Alan bunları Instagram hesabından da paylaşıyor. Sanki ben bu hafta sonu kesinlikle Dallas'taydım, Duncan'da ne olduysa bilmiyorum gibi bir imaj vermek ister gibi.
Ve arkadaşlarının daha sonrasında söylediğine göre kesinlikle garip olacağını düşündükleri, garip olduğunu düşündükleri hiçbir belirti yokmuş Alan'da. Her zamanki gibi davranıyormuş, yine neşeliymiş, gayet güzel sohbet ediyormuş. Yani durup böyle bir kendi kendine hüzünlendiği an olmamış. Her şey oldukça normal görünüyormuş. Ailenin bedenlerine dönecek olursak maalesef ki dört gün boyunca kimse bu ailenin hayatta olmadığını ve ne halde olduğunu bilmiyor. dört günün sonunda evin yardımcısı olan Rosemary Chavez eve geliyor. Hafta sonu ve birkaç gün öncesinde izinliymiş. Artık işbaşı yapması gerekir. Kimse de ona zaten hani bugün gelmene gerek yok gibi bir şey dememiş. Bazı günler ihtiyaçları olmadığında gelme de diyebiliyorlarmış ama böyle bir şey olmamış. O yüzden Rosemary eve gidiyor. Ve eve girdiğinde korkunç manzarayla karşılaşıyor. Söylediğine göre hemen polis ekiplerine haber vermiş ve yaklaşık on dakika sonra polis ekipleri de olay yerine gelmişler. Ama o on dakika Rose için bir asır gibi geçmiş. Yanında çalıştığı ve çok sevdiği insanları bu halde görmek onu tabii ki oldukça sarsmış. Olay yerini inceleyen polisler tabii ki bunu kimin yaptığını oldukça merak ediyorlar. Alan'ın evde olmaması zaten dikkat çekici. Bunun dışında evdeki güvenlik kameralarının sökülmüş olması da dikkat çekici ama çevrede başka güvenlik kameraları da var. Ve o kameralar incelendiğinde evdeki kişilerin çıkmadığı ama Alan'ın sürekli eve gir çık yaptığı fark ediliyor. Ve garip hareket ediyormuş birazcık daha kayıtlarda. Bu yüzden Alan'a şüpheyle yaklaşmaya başlıyorlar. Ve sonrasında Rosemary de Alan'dan şüphelendiklerini fark ettiklerinde ya olamaz ama Alan bir ay kadar öncesinde kardeşine de böyle bir tehditte bulunmuştu diye anlatıyor. Çevredeki insanlar da Alan'ın aşırı harcamalarından kaynaklı ailesiyle yaşamış olduğu sorunları anlatıyor polislere ve polislerin gözünde artık bir şüpheli var. Alan. Kendisi on beş Ekim'de tutuklanıyor ve tutuklanma sebebi ailesinin hayatına kıymış olması değil. Çünkü bunun için başta polislerin bir delili yok. Yani suçlayabilecekleri henüz ellerinde net bir şey yok. Sadece bir şüpheli. Bu yüzden suçlayabilecekleri şeyle gidiyorlar. Alan'ın Dallas'a gitmiş olması ve orada alkol tüketmiş olması. Çünkü denetimli serbestlik anlaşmasına göre bu ikisini de yapamaz. Bu sebeple tutuklanıyor ve kendisine direkt üç yıllık bir hapis cezası veriliyor. Bunun yapılmasının sebebi tahmin edersiniz ki polislerin zaman kazanmaya çalışması ve bu noktada da Alan'ın kaçmasını engellemek istemeleri. Alan'ı tutukladıktan sonra yavaş yavaş ailesiyle ilgili de onun üstüne gitmeye başlıyorlar. Anlatmasını istiyorlar bir şeyleri ve senin suçlu olduğunu biliyoruz mantığıyla gidip ellerindeki tüm doneleri Alan'a sunuyorlar. Alan başlarda herhangi bir şekilde suçu kabul etmiyor, bu olayla ilgisi olmadığını söylüyor. Yine de kendisinin ailesinin hayatına son verdiğine dair bir dava başlatılıyor. Şimdi bu davanın sonucunda Alan suçunu kabul etmezse ve suçlu bulunursa hayatına son verilebilir, yani ölüm cezası alabilir. Bunun farkında, avukatları da bunun farkında ve bir noktada Alan'a anlaşma sunuluyor. Diyorlar ki bize itiraf et Detaylıca anlat olayları, delillerin olduğu yere götür, yani tabanca, güvenlik kameraları gibi. Delilleri bulmamızı sağla. Medya ile hiçbir şekilde iletişim kurma, akrabalarınla hiçbir şekilde iletişim kurma ve bu suç üzerinden para kazanmaya çalışma. Yani hikayemi satıyorum, film yapabilirsiniz vesaire gibi bir anlaşmaya girip bunun üzerinden para kazanmaya çalışma. Biz de sana şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis cezası verelim. Ve Alan da bunu kabul ediyor. Sadece Alan'ın kabul etmesi aslında yeterli değil. Hruby ailesinin yakınlarına da bu anlaşmayı söylüyorlar. Diyorlar ki böyle böyle bir anlaşma sunuyoruz. İdam yerine onu bir daha asla hapisten çıkamayacağı bir cezaya mahkum edeceğiz eğer sizin için de uygunsa. Aile de bunu kabul ettikten sonra iki bin on altı Mart'ta Alan'ın cezası onaylanıyor ve kendisine şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis cezası veriliyor. Alan olaylarla ilgili suçunu kabul ettiğinde söylediği şey bu kesinlikle alışveriş çılgınlığım sebebiyle olmadı. Sadece olay günü gerçekten kendimde değil gibiydim. Başka biriymiş gibi hissediyordum. Neden yaptığımı, nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Olayları bu noktaya sürükleyen unsurlardan birisi evet alışveriş olsa da tamamen bundan kaynaklı yapmadım. Çünkü zaten ailemin bunları ödemeye gücü vardı. Yani isteseydim eğer bir şekilde böyle bir borcum olduğunu söyleseydim ödemek zorunda kalırlardı. Sadece borç yüzünden yapmadım bunu diyor. Joy'un babası da mahkemeye katılmış ve mahkemede kendisi hayatımızın bu bölümünü kapatıp olabildiğince devam etmeye çalışacağız. Bu çocuğa ise söyleyeceğim tek şey Tanrı ruhuna merhamet etsin şeklinde bir açıklama yapıyor. Alan şu anda hala cezasını çekmeye devam ediyor ve bildiğim kadarıyla kendisi içerideyken saldırıya da uğramış ve bu saldırı fiziksel olarak oldukça zarar görmesine sebep olmuş. Kendisi öncelikle hastanede tedavi görmüş, sonrasında da bir süre boyunca hapishanenin sağlık tesisinde tedavi görmeye devam etmiş. Bunun dışında bir yerde de Alan'ın bir noktada E, idam edilmek istediğine dair bir bilgi okudum. Yaptığım korkunç suçun sonucunda ben bunu hak ettim. Gerçekten yüzde yüz gönlüm ferah bir şekilde beni idam edebilirsiniz diye bir mektup yazdığında okudum. Bir gazeteye bildiğim kadarıyla bu mektubu yazmış. O hani medya ile iletişime geçmesi yasak ama bu anlaşma öncesi dava arasında olan bir süreç. Mahkemeyle anlaşmayı yapıp gazeteye de böyle bir açıklama yapması gerçekten çok ilginç. Evet, benim davayla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Düşüncelerime gelecek olursak. Bir insanın para yüzünden böyle bir şeye kalkışması zaten korkunç ve karşı tarafın ailesi olması, kendi aile üyeleri olması çok daha korkunç. Annesine babasına garezi var.
Bir de üstüne üstlük mirası bölüşeceği biri olmasın diye muhtemelen Catherine'in de hayatına son veriyor. Sonrasında yaptığı açıklamaysa sadece o gün kendim gibi hissetmiyordum. Yani gerçekten mi? Veya bunu alışveriş yüzünden yapmadım. Gerçekten mi? Yani senin zaten tüm yaşadığın sıkıntıların sebebi bu. Bu yüzden büyükannenin kartını çalmışsın, bu yüzden büyükannene tabancayla saldırmaya çalışmışsın. Yani hayatını tepe taklak eden tek şey bu ve ailen zengin. Yani sen bir zengin çocuğusun zaten. Birazcık daha mütevazi bir hayat sürmeye çalışsan muhtemelen hiçbir sorun çıkmadan hayatına devam edebilecektin. Bir noktada iş kurman gerekirse ailen seni zaten destekleyecekti. Adam olsaydın işinde başarılı olup zaten para kazanacaktın. Yani bunlar çaba sarf ettiren şeyler olduğu için Alan sadece kolay yoldan tüm mirasın üstüne konmaya çalışmış ve bu noktada ailesinin yok olması da asla umrunda olmamış. Yani evladın da hayırlısı. Bazı kişiler biliyorum ki çok fazla evlat hasreti, özlemi çekiyorlar ama böyle de vakalar var maalesef ki. Bugünlük benim bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Çok kısa Asunta davası ile ilgili bir noktaya değinmek istiyorum. Asunta medyatik bir dava olduğu için evet biliyorum hepinizin bazı bazı bilgileri var. Rosario ve Alfonso'nun Rosario'nun anne babasını öldürdüğünü iddia edenler olmuş. Bu kesin bir şey değil arkadaşlar. Bunun sebebi olarak da Rosario'nun anne babasının tüm miraslarını aslında Asunta'ya bıraktığını, ailenin bu yüzden önce onları daha sonra da Asunta'yı öldürdüğünü iddia edenler olmuş. Bu bir söylenti, bu bir teori, bunun gerçekliği kesinleşmiş değil. Sadece böyle bir şey olabileceğini teorisyenler üretmiş ve video çok uzun olduğu için orada da belirtmiştim. Teorilerden bahsetmeyeceğim. Birden fazla teori var ve onları anlatsam video bitmezdi. Yani bu kesin bir şey değil. Buna şu an için inanabileceğimiz bir veri yok. Kısaca bilgilendirmek istedim çünkü çoğu kişi bunu yazmış ve sanki kesinleşmiş bildiğimiz bir gerçekmiş gibi yazmış. Ama böyle bir şey yok. Hatta miras konusunda aksine e, büyük anne büyük babanın Asunta'ya miras bıraktığına dair varlıklarını hiçbir belge bilgi bulunamamış. Ortada miras konusu yok. Ha, ama belki bırakmak istemişlerdir. Bu duyulmuştur. Bunun için yapılmıştır. Olabilir mi? Olabilir. Bugünlük de benden bu kadar, çok konuştum. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.